Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar balkondaki damızlık kümesimizdeyiz arkadaşlar. Dostlarım öncelikle hepinizin bayramını kutlarım. Herkese hayırlı, mutlu, güzel bayramlar dilerim. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Dostlarım videomu burada açtım. Garajdaki kümesimizde de devam edeceğiz. Bu videomuzda bura ve garajdaki bütün kuşlarımızı, yavrularımızı, son yavruları, kuşların durumlarını detaylı bir çekim yapacağım dostlarım. Yani kuşları anlatacağım. Uçan kuşların hangisi ne durumda onu anlatacağım. Son yavruları göstereceğim. Böyle bir inceleme ve muhabbet videosu olacak dostlarım. Güzel bir video olacak. Giden kuşlar oldu. Giden kuşlar oldu dostlar. Bakın burada bir çift bakıcımız vardı biliyorsunuz. Şuradaki sahte yumurta. Son altlarına sahte yumurta koymuştum. O bir çift gitti dostlarım. Garajda da giden kuşlarımız var. O çiftin buradaki bakıcının altındaki bir yavruyu da buraya koydum. Arap baba bir sıkıntı yapmadı, dövmedi. Kendi yavrusu zaten altta büyümüştü. Bakıcıların altında. O hangisi? Bu. Altta büyüyen bu. Yani tepesinden falan anlıyorum dostlar. Boncuk yoktu yanımda, takamadım da. E, tepesinden falan anlıyorum. İncelemiştim koymadan. Aralarındaki farklara bakmıştım. Şu burada büyüdü. Folun içindeki bu altta büyüdü. Bakın böyle muhteşem oldu bunlar. Ee, bir hafta falan daha burada dursunlar. Ee, bunları uçum kümesine alacağız. Bunlar da sahte yumurta yatıyordu. Kalkmışlar. Şimdi tekrar yumurta hazırlayacaklar ama yapacak bir şey yok. Artık altlarından alacağım yumurtaları dostlar. Bu takımımız da çok güzel. Yavrularından son derece memnunum dostlarım. Yani şimdi garaja gittiğimizde yavrularının, uçumdaki yavruların durumlarını da inceleyeceğiz dostlar. Ee, önce oradaki yavruları da inceleyelim. Yani videomu bu şekilde burada durduruyorum dostlar. Dediğim gibi bunlar bir hafta on güne kadar uçum kümesine alınacak. Ee, garaja gittiğimde videoyu tekrar açacağım. Garajda görüşmek üzere dostlarım. Evet dostlarım, garajdaki kümesimize gelmiş bulunmaktayız. Ee, şimdi en baştaki kümesten başlayıp sırayla hepsini, bütün kuşlarımızı detaylı inceleyeceğiz dostlarım. Ee, bir kardeşimiz de öyle bir yorum yapmıştı. Abi işte tek tek kümesleri gösterir misin, kuşları gösterir misin diye. Böyle hem inceleyelim hem anlatalım kuşlarımızı dostlar. Ee, dediğim gibi giden kuşlar oldu. Şöyle şurayı açalım. Biliyorsunuz burada e, düz boz, düz mavi falan vardı. Onlar gitti dostlarım. Şimdi bunlar benim damızlık ayırdığım erkeklerim. Bakın Arap erkek, e, kırmızı boncuklu Arap'ın babası. E, Arap babadan da ilk oğlum o benim. Arap babanın ilk oğlu, orijinal Arap. E, bilmeyenler için şunu da söylemiş olayım. Arap babanın ilk eşi normalde kendi kanından bir dişi Arap'tı dostlar.
Yani o dişiden ben bu yavruları aldım. Bakın bunlar erkek olarak içeride de var. Şimdi yan kümeste de var. Arap babanın orijinal oğlu. Bu ikisi. Bir tane de o üç dişi, dişi de orijinalleri var. Sonra o dişi urlandı, öldü dostlarım. Sonra bu orijinal kanları ben elimde tutuyorum tabii ki. Bunları da kendi aralarında çaprazlayarak soyu muhafaza ediyorum. Sonra Arap babaya farklı bir dişi girdik. Biliyorsunuz Remzi abiden bize gelme dişi. O da balkondaki zaten. Onu da gördünüz. Yavrularını da uçuruyoruz. Görüyoruz dostlarım hep beraber. Bu kümes bu şekilde. Burayı böylece görmüş olduk. Şimdi burada nelerimiz var? Şu eşhanede olmayanlardan başlayayım. Yani şu şuralardakilerden başlayayım. Bakın şu dişi Arap. O da Arap babanın orijinal kızı. Yani ilk eşinden kızı. Ee, az önceki gösterdiğim erkek orijinallerin dişisi o. Ee, uçumda olan kırmızı boncuklu Arap'ın da annesi o. Ee, bu dişimiz mavi boncuklu Arap'ın yumurta ikizi, balkondan gelen ilk yavru. Balkondaki takımın ilk yavrusu bu sezon. Ee, bunu kestim dostlarım. Kanadı son dörde gelmişti. Ee, bunu makasladım, ekeliğe bıraktım. Dişi bir yavru bu. Ee, kanadını dizmesini bekleyeceğiz. Oyun durumu ise bir bir iki iki yokluyordu dostlarım. Ee, mavi boncuklu Arap'ın bir gömlek altı diyeyim. Yani bir tık altı. Ee, ama yani bir saati falan görüyordu uçumu. Kendini doldurdu. Ee, bir bir iki iki yokluyordu dostlarım. E, teke düşen de bir sürü kuş var. Ee, çok da ezmek istemedim. Kanada'da son dörde gelmiş tüylü hayvan. Makasladım, kestim, koydum. Bu kaybolan Arap'ın yavrusu mavi. Ee, bu da son dörtte. Buna video yaptım dostlarım. Ee, buna son üçün videosu yaptım. Bu videomuzdan ya bir önceki ya da bir sonraki o olacak. Ee, bunu da kestik, ekeliğe ayırdık dostlarım. Bu da Arap babanın orijinal kızı. Bu işte Arap babadan bize orijinal kalan soylar dostlarım. Bakın dişi orada. Bu da oğlu. Dedim ya bir tane de yan kümeste var. Bu da orijinal oğlu. Bunu da işte burada boz dişiyle eşledik. Bunların bir yavrusunu atmaca aldı dostlarım. Bir yavrusu şu. Atmacaların bir kardeşi bu. Bir yavrusu da burada bakın. Bir yavruları da teke düşenlerin orada sazlı mavi. Birazdan oraya geçeceğiz. Şimdi altlarında sahte yumurta var dostlar. Bu ayna kuyruk miski de e, teke aldığımız miskilerin kardeşi. E, diğer miski takım anne babaları da burada dostlar. Bakın. Miskilerin anne babaları da burada. E, şimdi nereyi gösterelim? Burayı gösterelim. Bakın ayna kuyruk mavi eşe atmıştık ya. Şimdi bakın onlar ne yapmışlar. Burada böyle. Dur tamam, sakin olun. Sakin olun. Bakın bıdık bir yavruları çıktı dostlar. Söylemiştim zaten yumurtanın biri boş biri dolu diye. Ee, buradan e, bir tane yavruları çıktı. Bakalım nasıl olacaklar. Hem ayna kuyruk mavi de yavruya kusturmuş olacağız. Lan pusma lan. Erkek. Heh. Aferin sana. Ee, böyle bir tatlı güzel bir eşleme olmuş oldu burada dostlarım. Hem denemiş olacağız. Hem de ayna kuyruk mavi e, yavruya kusturacağız. Şu benim cimcimem. Şu var ya şu şu. Şu ben bunu çok seviyorum. Maşallahınızı esirgemeyin. Cimcime dişi bu belli.
Ben buna cimcime diyorum. Cimcime gel. Gel. Bunu çok seviyorum dostlar. Bunun yavrusu şey şu, şu Arap erkeğin yavrusu. Boz dişiyle beraber. Lan. Bu benim cimcimem. Ee, dostlarım şimdi e, gerçekten göz bebeğim olan yavruları göstereceğim size. Ama miski psikopatlık yapacak biliyorum. Bak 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 bak. Ya bu bu var ya çok fena. Hemen aldım, tamam. Evet dostlar bakın. Hatırlıyor musunuz? Sık taklada bir mavi yavru kaybetmiştim. Bakın aynısı geldi. Aynı anne babadan. Bir mavimiz geldi dostlar. Bu da çakmaklı. Ee, tekli olan dumanlımız var ya, pikeleri atmaları iyi olan bol taklalı. Onların kardeşi oluyor bunlar. Böyle bir çift bunlara çok güzel bakıyor anne babaları da. Maşallahınızı esirgemeyin. Bunlar benim için çok önemli kuşlar dostlarım. Hani yani hakikaten övmek için söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Öyle bir karaktere de sahip değilim zaten. Ama bu takımın bütün yavruları çok şükür ki oynadı dostlarım. Oynamayan, yani istisna bile çıkmadı ya. İstisna bile çıkmadı, öyle diyeyim. Kendini doldurmayan, oynamayan çıkmadı. Hepsinin de videoları var dostlarım. Daha da yapacağız zaten. Daha da uçurmaya devam edeceğiz. Şurada da bir tane kuş var. Burada çalışan abiler var benim yan tarafımda. Onlar bulmuş, getirmiş. Ee, kanadında yara var dostlarım. Herhalde kedi kapmış. Dolapçı mı bu? Dolapçı olabilir. Dolapçı galiba. Ee, getirmişler. Buraya koydum bunu. Kanadını kaldıramıyor dostlarım. Bilmiyorum, belki düzelir. Böyle duruyor şimdilik. Bakalım, onu isteyen biri olursa vereceğim onu. Bakıcılık falan yapabilir yani. Bu kümesimiz de bu şekilde gördük dostlar. Dışarı kuş çıktı mı ya? Herhalde çıkmadı. Şu ne? Yok, yabani, tamam. Burayı da böyle gördük dostlarım. Şimdi e, uçum kümeslerinin birini inceleyeceğiz. Bakın bu tekli olan kırmızı boncuklu Arap'ın bir alt kardeşi. E, ilk gösterdim ya Arap erkekleri. Onların birinin yavrusu. Şu balkondan gelen mavi. E, balkondaki takımımızın yavrularından. Bu onun yumurta ikizi. Bakın bunlar böyle yumurta ikizi. Bir Arap, bir mavi. Bunlar taklayı çevirdiler. Ondan sonra şu çakmaklıyla şu dumanlı da az önce gösterdiğim maviyle çakmaklının bir üst abileri. Bunlar da yeni taklayı çevirdi. Yani tekli olan dumanlımızın, dumanlı erkeğin bir alt kardeşleri oluyor bunlar. Bunlar da taklayı çevirdi. Onları da izleyeceğiz inşallah. Şu da balkondan gelen yavrulardan yine bu. Tekli olan dumanlı dişimizin yumurta ikizi. Bu da havada ufak ufak başladı ama daha teke düşmedi. Tam doldurmadı kendini. O da dolduracak. O da çok güzel olacak. Bu da beyaz boncuklu Arap. Bu da orijinal Araplarımızdan dostlar. Onların da anne babasını az önce gösterdim. Dedim ya orijinallerde hem erkeklerde hem dişilerde. Onlardan birinin yavruları bu dostlarım. Orijinal Arap yani Arap babanın has torunu.
Burayı da böyle göstermiş olduk. Bunlar uçumda. Şu daha yeni. Daha yeni nefes. iki üç dakika iki üç dakika uçuyor. Bu daha yeni uçum alındı dostlar. Bunlar nefeslendi ama bunlar on beş yirmi dakika, yarım saat uçuyorlar. Burayı da böyle göstermiş olduk. Yani şimdi tekte olan oyuna girmiş kuşlarımızın kümesine geçelim dostlar. Bakın burası da gitgide kalabalıklaştı. Bunlar artık burada hangi kuşlar var? Ayağını yerden kesti mi en az bir saat uçacak kuşlar var dostlarım burada. Şu sazlı mavi için aynı şeyi söyleyemiyorum. Bu yeni yeni kendini doldurdu. Baktım böyle havada kendini teke alıyor falan. Gelip yokluyor. Ayırdım bunu da. Ayırdım çünkü yani ayağını yerden kesti mi bu da havada kalıyor. Bu işte o bozla Arap'ın yavrusu. Bunun yumurta ilgisi atmacaya gitti dostlar. Ha, bu kaldı. Bu da çok güzel ama böyle hareketleri falan çok güzel. İnşallah yakında ona da güzel videolar yapmaya başlarız. Şimdi dumanlı erkeğimiz burada. Dumanlı erkeğimiz çok farklı bir kuş dostlarım. Onu arada uçuruyorum. Ama onu ekeliğe bırakacağım. Onu keseceğim. Kaybetmek istemiyorum. Atmacalardan korkuyorum. Bu kuş için ekelik planlarım var. Onun dişisini de düşünüyorum. Ona güzel bir dişi vuracağım. Aklımda ona güzel bir dişi var. Onu yavruya kusturup ekeliğinde de görmek istiyorum. Ama son e, video yapacağım onu. Onu son şeyini izleyeceğiz dostlarım. Yani çok soranlar oluyor. Onun seveni çok. Hakikaten de ben de çok seviyorum. Çok keyif veren bir kuş. Gelişiyle yani uçumu, yüksek uçumu, atımı, pikeleri, tabanı, mesafesi, takla sayısı muazzam. İnişi yani kalkışından inişine göz dolduran bir kuş. Maşallahınızı esirgemeyin dostlarım. E, miskilerimiz teke düştü. Videolarını yapıyorum. Bu boncuk olmayan. Şu da yeşil boncuklu miski dostlar. Bunlar da güzel, e, keyif veren kuşlar. Miskilerimizin yavrusu az önceki. E, bunların işte bir alt kardeşi de ayna kuyruk. Bunlar da çok güzel, e, keyif veren kuşlar dostlarım. Bunlar da kendilerini izletiyorlar. Evet, geldik mavi boncuklu Arap'ımıza. Mavi boncuklu Arap dostlarım. E, kümesteki en sevdiğim kuşlardan. En sevdiğim kuşların başında geliyor diyebilirim. İkisinin de videolarını yapıp ufak ufak onları ekeliğe bırakacağım dostlarım. Ama son videolarını size göstermek istiyorum. Yani ekelik öncesi durumlarını. Uçuruyorum, uçurmuyorum değil. Onları da uçuruyorum ama şimdi çok yavrular başladığı için tabii ki zor oluyor artık uçumlar dostlar. O kadar vakit kolay değil yani bu kadar kişi, bu kadar kuşu uçurup oynatmak, hepsini tek tek uçurmak. Ee, şu da son olarak e, balkondan gelen dişi dumanlımız. Yani balkondaki takımımızın yavrusu. Böyle bir tane dumanlı verdi. Bir tane de mavi verdi az önce gösterdiğim. Onun haricindeki hepsini Arap verdi dostlarım. sekiz yavrudan bir dumanlı çıktı, bir mavi çıktı ama hepsi arka tepe. E, geri kalanların hepsi e, Arap çıktı. Bu yavrumuz da çok güzel üstüne koyuyor. Bunun da çok beğeneni var. Oo, kırmızı boncuklu Arap. Seni unuttuk. Kırmızı boncuklu Arap ilk teke uçurmamda ilkti galiba. üç saat uçtu. <laughs> Şimdi ben onu biraz aç bıraktım falan. Bir şeyler yaptım ona. Şimdi uçum süresini on beş yirmi dakikalara düşürdü dostlarım. Yani şu an hazır değil. O yüzden ona video yapmıyorum. Ee, biraz daha böyle kendini topladığında, biraz daha kıvama geldiğinde o da çok güzel. Yani buraya not olarak yazın bunları dostlar. Hepsini izleyeceğiz. Hepsini izleyeceğiz. Hepsinin bir zamanı var. Hepsi birbirinden ayrı güzel. Bakın buraya. Yakında <laughs> teke teke ayır, aldığımız kuşları koyduğumuz kümes dolacak. Herhalde ben bu teke aldıklarımızı buraya taşıyacağım dostlarım. Burası daha büyük. Ee, öyle gözüküyor. Unuttuğum bir şey var mı? Buraları anlattık. Burada başka ekstra söylemem gereken bir şey yok. Ee, burada da ekstra söylemem gereken bir şey yok diye düşünüyorum. Ee, dostlarım, sormak istediğiniz şeyler olursa veya söylemek istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmında lütfen bekliyorum. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum açıkçası. Ee, videomu da böyle ufak ufak sonlandırayım dostlarım. Bu videomuz da bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.